Herkese Meksika'dan günaydın olsun dostlar. Umarım çok iyisinizdir. Sizlere bu videomda kiralamış olduğum Airbnb evini göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Güzel bir mahalledeyim. Öncelikle mahallemi görün. Devasa sessiz bir mahalle. Tabii güvenlikler full her tarafta. Şöyle bir yukarıda köpek var. Her zaman havlıyor ben gelince. <laughs> Üçkağıtçı şimdi de havlamayacak. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir girişi var. Çok böyle büyük bir şey beklemeyin evden. Yani hani hayallerinizin evi değil ama şehir merkezinde tam Coyoacán'da muhteşem bir yerde. Etrafında çok güzel yerler var. Şöyle yukarılara evler yapmışlar hatta tek odalı. Benim evde bu. Şöyle tankı dışarıda. Bir şey olsa tankı havaya uçarız anasını satayım. Yıkama yerleri yapmışlar. Hacı abinin donları var orada. Yıkadım şöyle güzelce. Bakalım. Küçük fakirhaneme hoş geldiniz diyorum. Şöyle güzel. Yani idare eder mutfağı falan, mikrodondası, su ısıtıcısı, her şeyi var. Ocağı var. Şurada malzemelerim var. Görüyorsunuz Panaturco. Yumurtalarım var. Her zaman kahvaltı yapacağım şeyler. İşte nedir? Matem var abi. Kahve makinesi. Küçük ama çok değerli, kullanışlı yapmışlar. Şöyle bir masa var hemen geçiyor. Yukarıda televizyonu. Ortam bu. Burada kalıyorum abi. Yatıyorum. Şuradan size videoları hazırlıyorum güzelce. Şöyle görmüş olduğunuz bir Küba etiketi var. Onu da görün. Prolardan çıkar. Yıllarca prolarda satmıştım. O yüzden böyle etiketler var bende. Şöyle bir banyoyu da size göstereyim hemen. Küçük, şirin. Yani böyle fena değil. En azından temiz duruyor. Ben resimlerde genelde temiz olmasına dikkat ediyorum. Yani idare edilecek bir yer. Hani şey beklemeyin tabii lüks otel gibi ama şehir merkezinin ortasında yeri muhteşem. Etrafında her şey var. Metroya çok yakın. Alışveriş yapacağınız yerler yakın. O yüzden muhteşem. Bir de sizlere buranın parasını göstereyim. Şöyle bozuklardan başlayalım. 10 sent. Şimdi 18 burada 1 dolar 18 pesos. Türkiye ile aynı neredeyse. Yıllar önce inanılmaz bizim kendi paramızla dehşet burada para harcıyorduk. Şimdi yalan oldu. Birebir neredeyse. Şöyle 10 kuruşu, 5 kuruşu, 1 kuruşu. Bunların işte 1 pesos diye geçiyor yani. Kuruş dediğime bakmayın siz. 100 <laughs> böcek geldi dedim, onu üfledim. Şuradan hemen yüzü bak görüyorsunuz. Değişik değişik yüzler var. 100 pesoslar. Çok güzel yapmışlar. Kağıtları çok farklı. İnce böyle yumuşak. Islanmayan cinsten Costa Rica'daki gibi. Şöyle 100 pesos var. Var değişik. Hemen artık kimlerse öndekiler. Şöyle bir 500'ü var. Yani 18'e böldüğünüz zaman anlarsınız ne kadar kaç dolar ettiğini.
500'lere bak abi. 500'e değişik. Burada 200'ü var. Şöyle. Arkası da böyle. Bir de 50'lik var. Benim en sevdiğim, çok hoşuma giden aslında. Hemen göstereyim onu da. Şöyle 50 pesos. Muhteşem, böyle istediğin gibi yapabiliyorsun. Hiç şey olmuyor. Kırışmayan bir para. Islanmıyor da. Dehşet bir para. Hadi bakalım. Harca harca bitmez diyorum. Şimdi beni zengin <laughs> göreceksiniz ama bu para burada çok fazla bir şey değil yani. Hemen bitebiliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Ulaşım 5 pesos. Oradan hesap edin. Daha size zaten diğer videolarda da açıklayacağım. Çok güzel videolar da gelecek. Umarım Airbnb evini de beğenmişsinizdir. Y tú te vas jugando a enamorar.
Muéstranos cómo se toma el chai.
Mira, este turco así para que no quema, mira.
Para que no te queme. Ajá.
Sale ruido, eso para que no quema tus labios, mira. Qué rico el señor.
Sí, la verdad es muy rico.